Noktasındayız'a geldi olay. Yani Milli Eğitim Bakanlığı ya da Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir takım tasarruflar yapacaksa bunu Milli Eğitim ya da eğitim üzerinden yapmasını çok yanlış buluyoruz. Yani çocukların güvenliğiyle, sağlığıyla, temizlik ve hijyeniyle ilgili herhangi bir tasarruf yapılmaz, yapılamaz, yapılmaması gerekir. Kurumları gezebilirsiniz değerli basın mensubu arkadaşlarım. Yani okul müdürleriyle de görüşebilirsiniz ki ben eminim ki her biriniz bu konuda fikir sahibisiniz. Okul müdürleri de size şunu söyleyecek. Bize herhangi bir bütçe ayrılmıyor ki biz kapıya bir güvenlik koyamıyoruz. Dolayısıyla velilerimizden okul aile birliği üzerinden para toplamak durumunda kalıyoruz. Evet, bakan bir yandan açıklama yapıyor. Diyor ki velilerden kesinlikle para toplanmayacak. Bir kuruş para istemeyeceksiniz okul müdürlerine. Okul müdürleriyle görüşüyorsunuz. Yani saha böyle değil, gerçekler böyle değil. Biz kapıya güvenlik koyamıyoruz. Okul aile birliği üzerinden firmalarla anlaşarak bu işi çözüyoruz. Biz taşıma olayını çözemiyoruz. İlgili taşıma şirketleriyle görüşüyoruz. Konuya girmek istemiyoruz. Veliyle taşıma şirketini muhatap alıyoruz. Kaç para derse, velinin hoşuna giderse ya da ekonomisi yeterse çocuğunu servise verebiliyor. Şimdi bunlar sayacağımız onlarca problemden sadece bir iki tanesi. Okulların içine girdiğimizde şunu gördük. Ders yılı başladı, koridorların temizliği noktasında, tuvaletlerin temizliği noktasında ciddi problemler var. Yani bırakın velileri, öğrencileri, okuldaki öğretmenler, idareciler, hatta kurumun e, idarecileri, yöneticileri, müdürleri, müdür yardımcıları rahatsız durumda. Yani ne yapalım, personelimiz yok noktasına geldi. Çevre köyler, biraz daha şehir merkezi dışındaki kurumlara, okullara gittiğimizde şunu fark ettik. Personel bulmak için çıkardıkları çözüm, yapmış oldukları çözüm, günlüğü beş yüz altmış dört liradan sigortasız çalıştırılmak üzere haftanın üç günü çalıştırın. Ben artık şaşırıyorum yani. Devlet kendi eliyle sigortasız işçi çalıştırıyor. İnanamıyorum.
beş yüz lira yevmiyeyle.
beş yüz altmış dört lira günlük ve sigortası yok.
beş yüz lira yevmiyeyle.
Haftanın üç günü ve okul müdürleri köylerden velilerin anneleri, teyzeleri, babaanneleri, ninelerinde ya gelir misiniz bize yardımcı olur musunuz noktasına gelmiş durumdalar. Bakın bu çok e, içler acısı bir durum.
Evet. Evet.
Biz personel bulamıyoruz. Yerine üç günlük, günlüğü beş yüz altmış dört liradan sigortasız personel bulup okulun işlerini çözmeye çalışıyoruz. İşte eğitimden tasarruf noktasına geldiğimizde okullarda tuvaletlerin, koridorların, hijyenik olmayan ortamlarda eğitim yapıldığını görürsünüz. İnsanların güvencesiz çalıştırılmaya gayret edildiğini görürsünüz. Bu politikalardan derhal vazgeçilmeli. Özellikle eğitim üzerinde olan konulara hükümetin daha dikkatli ele alması, Sayın Bakan'ın da bu işlere biraz daha bakanlığa daha fazla önem verilmesini sağlaması lazım. Çünkü Sayın Tekin bakanlık koltuğunu milli eğitimi daha iyi bir yere getirmek için mutlaka dolduruyor. Öyle olması gerekiyor. Yani biz Sayın Tekin'le ilgili eleştirilerimizi yaparken ÇEDES protokolleri hakkındaki fikirlerimiz belli. Biz okullarda milli eğitimin atanmış öğretmenleriyle yürütüleceğini biliyoruz, böyle olması gerekiyor. Pedagojik formasyonu olan, fakülte çıkışlı, milli eğitimin kadrolu öğretmenleri üzerinden yapılacaktır eğitim. Peki bu protokoller nedir? Ne yapmak isteniliyor? Hangi amaç, hangi proje uygulanmak istiyor? Biz Türkiye'den Eğitim İş Sendikamızın farklı şubelerinden aldığımız bilgileri de sizinle burada paylaşabilirim. Çocukları mezarlıklarda cenaze defin merasimlerinde görüyoruz. Cenaze nasıl defnedilir? Ya da temsili işler yapılıyor. Soruyoruz nedir bunlar, nereden çıktı? İşte bir takım vakıfların, bir takım derneklerin milli eğitimle yaptığı protokoller üzerinden eğitime tabiri caizse özür dileyerek söyleyeceğim, ayar verilmeye çalışıyor. Okullarda din kültürü ve ahlak bilgisi dersi var ve bunun öğretmenleri var. Siz Diyanet'ten daha farklı personele ihtiyacınız yok. Lise mezunu neye ne olduğunu bilmediğiniz, pedagojik formasyonun ne olduğu hakkında fikrinizin olmayan bir takım insanlar okulların içerisinden geçiyor. Velilerle bir takım anlaşmalar, bir takım iyi niyet sözleşmeleri şeklinde yapılıp çocuklar alınıp bir takım projelere dahil ediliyor. Bu milli eğitimin, milli eğitimin özellikle altını çiziyorum, çok büyük bir hatası ve bu hatadan derhal dönülmeli. Sizlere bu konuda değerli basın mensubu arkadaşlarım, sizlere de çok büyük iş düşüyor. Bizim sadece eğitim iş olarak değil, ülkemizin e, gerçek bir sorunu, yani ülkesini seven, vatanını seven, devletini seven, milletini seven her Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının bu konuda bu konuda duyarlı olması, tepki göstermesi ve sesini yükseltmesi lazım. Bizler nasıl emniyet kolluk güçlerinde ya da orduda siyaset yasağı varsa, okulların içerisinde de Proje adı altında vakıf derneklerin tabiri caizse at koşturmasını izlemeyeceğiz. Bunları her gördüğümüz yerde dile getireceğiz. Yaptıkları icraatları, işleri deşifre edeceğiz ve sizlerle paylaşacağız. Gerek Manisa'da, gerekse Türkiye'de halkımızın bilgilendirilmesi için elimizden geleni yapacağız arkadaşlar. Ee, önümüzdeki süreç çok zorlu geçecek bizim için. Çünkü Eğitim İş Sendikası'nın çizgisi bellidir. Laik, bilimsel, karma, parasız Türkçe eğitimi savunur. Önümüzdeki süreçte laik eğitimle ilgili, bilimsel eğitimle ilgili ciddi deformasyonlar, ciddi hamleler, milli eğitimin başka bir noktaya getirilmek istendiğini düşünüyoruz. Bu yüzden evet karşımızda ciddi engeller var. Bizlerin sendikal faaliyetleri anlamında da daha yeni yaptığımız bir e, görüşmede Pelit alanda gerçekleştirdik. Arkadaşlarımın ziyaretleri sırasında, yani bunları size daha sonra detaylarını paylaşacağım. Şube Basın Yayın Sekreterimiz Burcu Hanım'ın, Burcu Hocam'ın hiç söylemediği bir şey, ilgili idareci tarafından söylenmiş gibi gö- gösterilerek, yani beraber oturuyoruz, benim söylemediğim bir şeyi bana bunu dedi, şunu dedi gibi şeylerle bu mücadelenin de önü kesilmeye çalışılıyor. Bu başladı. Çok hızlı bir şekilde. Geçen sene Sayın Bakan göreve geldiğinden beri buradan açık bir şekilde deklare ediyorum. Bizim gericileşme olarak adlandırdığımız bu hareketler hızlı bir şekilde vites arttırarak devam ediyor. Ortaokullarda, İmam Hatip ortaokullarında başörtüsü meselesi, tabii ki İmam Hatip'te kızlar başörtülü olarak derslerine devam edecekler. Lisede de aynı şekilde devam ediyor. Şimdi bunun ilkokula fiili durum yaratılarak dönüştürülmesi var. Yani sendikamızın da bizlerin de bu konudaki çizgisi belli. Çocukların küçük yaşta, anaokulu yaşında, ilkokul birinci, ikinci sınıf yaşlarında, ilkokul düzeyinde çocukların bu konularla ilgili genel yaklaşımı ailelerin farklı olabilir. Ama bizim isteğimiz eğitim belli cenahlar tarafından değil, milli eğitimin temel esasları göz önünde bulundurarak devam edilmeli. Laik eğitimden taviz verilmemeli. Küçük çocukların inanç meseleleri bir takım odaklar tarafından sömürülmemeli. Biz velilerin izni olmadan tüm velilerimize de bunu söylüyoruz. Sizlerle de paylaşacağım. İlerideki günlerde velilerle de bir araya geleceğiz. Ee, velilerimizin izni olmadan çocuklar üzerinden herhangi bir hamle yapılmasının korkutucu, ürkütücü ve son derece yanlış buluyoruz. Bunların düzeltilmesi için elimizden geleni yapacağız. Halkımızı da bu konuda bilinçlendireceğiz. Bundan emin olabilirsiniz. Ee, diğer konulardan bilmiyorum. Sadece ben de konuşmak istemem. Arkadaşlarıma da söz vermek isterim.
Evet. Benim bir eklemek istediğim bir şey var Manisa yereliyle ilgili. Manisa yerelinde en büyük problemimiz şu an, sizlerin de bildiği gibi devam eden inşaatlar. Ee, yanlış hatırlamıyorsam seksen beş okulla ilgili, e, yani Manisa genelinde bütün ilçelerle birlikte seksen beş inşaat yürüyor. Ama bunun eğitim öğretimi aksatan bir hale geldiğini görüyoruz. Hem ailelerin e, kendi günlük planlarını aksatan bir hale geliyor. Okulların giriş çıkış saatleri, servis saatleri, öğrencilerin yemekleri. E, Ali Rıza Çelik Ortaokulu biliyorsunuz yıllardır inşaatı devam ediyor. Bir türlü bu sorunu çözemedik, çözülemedi. Ancak uygulayıcıların ve karar vericilerin, yani Milli Eğitim Müdürlüğü'nün bize ne yapalım her yere yıkım kararı çıkıyor deme lüksü olduğunu düşünmüyorum. Bunu e, bir okul müdürü diyebilir. Benim yapacak bir şeyim yok bu konuda diyebilir ama Milli Eğitim Müdürlüğü düzeyinde ne yapalım işler böyle yürüyor, yıkım kararı, evet deprem bölgesindeyiz, acilen yıkılıp yeni okullar yapılmalı ama bu ivedilikle yapılmak zorunda. Şimdi bazı okullarda ikili öğretime geçildiği için haklı olarak velilerin de baskısıyla eğitim öğretim bir ders saati otuz dakikaya düşürüldü. Bu bir yandan pandemi döneminde de benzer bir şey yaşamıştık ama bir sınıfta bir okulda kırk dakika eğitim alıyor bir çocuk, bir okulda otuz dakika alıyor. Bunun ben çok ciddi bir sorun olduğunu düşünüyorum. Bunu takip ediyoruz. Manisa'daki inşaatlarla ilgili gelişmeleri takip ediyoruz. Gerekli şube müdürleriyle görüşüyoruz. Manisa Lisesi'nin pansiyonunun yıkım kararı çıktı. Yerine yeni bir pansiyon yapılmayacağını öğrendik. Ee, bu pansiyonlarda kalan öğrencilerin sayısının az olması gerekçe gösteriliyor ama öte yandan bu çocukların devlet dışındaki kurumların e, yurtlarında kaldığını görüyoruz. Köylerden gelen, kırsaldan gelen çocukların. Bizim talebimiz bu öğrencilerin e, her okulda pansiyon olmayabilir. Çözüm önerisi belki Manisa'da bir iki noktada ama mutlaka Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından denetlenen, kontrol edilen e, bir e, yurt kompleksine çevrilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Başka okullarda da yıkım kararı olduğunu biliyorum. Ee, biz e, şu an Manisa'da ikinci sendikayız üye sayısı bakımından. Yetkiye çok yakın olduğumuzu sizlere söylemek istiyorum. Şube yönetimimiz yönetime gelirken de dedi ki biz Manisa'da yetkiyi alacağız, yetkili sendika olacağız ve etkili bir sendikacılık yapmak istiyoruz. E, etkili derken Manisa'da nerede eğitimle ilgili bir gündem varsa onu sıkı sıkıya takip etmek, e, belki hesabını sormak, iyileştirmeler için çözüm önerilerini sunmak ve bu konuda Milli Eğitim Müdürlüğü ile de işbirliği içinde olmak istiyoruz. Ee, yine Manisa özelinde bir sorun daha var ama ben hukuk sekreterimize sözü bırakmak istiyorum. Norm kadrolar. Manisa biliyorsunuz Türkiye'de her yerde bu olmadı. Depremden sonra e, açık olsun olmasın tayin isteyen herkesin tayini yapıldı. O dönemde Manisa'da ciddi bir öğretmen birikmesi yaşandı. Manisa bunun yaşandığı beş altı ilden biri Türkiye'de. Ee, Çok fazla öğretmen depo tayin olarak geldi ve norm fazlasına düştü arkadaşlar. Burada Manisa Milli Eğitim Müdürlüğü'nün uygulamaları ile ilgili e, Ferdi arkadaşımızın söyleyecekleri vardır diye düşünüyorum. Bir de Ferdi Hocam, yüksek sesle hatırlatmış olayım bir...
Bir Burcu Hocam, bir soru soracağım size.
E, tabii ki.
E, ikinci sendika olduğunu söylediniz de üye sayınız ne kadar?
Hı hı.
Ben ikinci sırada şehir olduğunu biliyorum. Türkiye Eğitim Sen olduğunu biliyorum.
Öyleydi. Öyleydi.
Geçen sene on beş Mayıs itibariyle e, Eğitim İş Sendikamız e, üye sayısı anlamında söylüyorum.
Evet.
Milli eğitim personeli içerisinde söylüyorum. Çünkü üniversitede ayrı bir, biliyorsunuz Celal Bayar Üniversitesi'ndeki yapılanma farklı. Milli eğitimde e, rahatlıkla söyleyebiliriz. İkinci sıradayız. Şu an bu sene e, birinci sırada, yani yetkili sendika alma noktasında ciddi gayretlerimiz var. Biraz önce verdiğim örnek de bu arkadaşlarımız üzerinden söylenmemiş şeyler söylendiği gibi bir takım sıkıntılar bu yüzden olacaktır biliyorsunuz bu işleri. Evet.
Bir tane soru sorabilir miyim?
Buyurun.
Hı
Ee, biz özellikle de okullar açıldıktan sonra bu sene bayağı bir göründü. Öğretmene, okul müdürlerine karşı bir şiddet olayları vardı. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz Başkanım?
Evet. Şimdi e, hukuk sekreterimiz de konuda değinecektir. Ben hani monolog olmasın demiştim başta sürekli ama tabii tabii hayır tabii tabii.
Hayır, arada şimdi soru sorabiliriz. Yani tabii siz herkes e, kendi hukuk, mesela dediğiniz gibi bu, bu şiddet konusunda hukuk e, birimi
hı.
Beraber zaten mücadele ettiğimiz için konulara vakıfız yani.
muhtemel mü- mücadele.
Gerek e, hukuk sekreterimiz gerekse ben de e, konuyla ilgili hemen ben ona bir değineyim.
Evet.
E, şimdi e, şiddet olaylarından bir tanesi Ömer Halis Demir'de gerçekleşti biliyorsunuz. Biz olayın bir çarşamba öğleden sonra olduğunu, fakat bizlere intikal noktasındaki üyelerimiz olmasına rağmen ağır hareket edildiği noktasında idareci arkadaşlarla görüştük. Yani neden böyle bir e, tercihte bulundunuz? Onlar konuyu kavramaya çalıştıklarını, işte ne olup olmadığını, ama dedik bu çok ciddi bir konu. Yani bir veli elinde bir silahla geliyor. Yani bu gerçek bir silah, gerçek mermi ki olmasa bile bir şey fark etmez. Yani bu konuda derhal bizlere haber verilmesi, hemen sendikaların harekete geçmesi, tabii bunlar e, güvenlik noktasında İl Milli Eğitim ve Emniyet Müdürlüğü'yle diyaloğa geçmişler. Biz duyar duymaz kuruma gittik, okul müdürümüz ve müdür yardımcısı arkadaşlarla görüştük, bilgi aldık. Akabinde e, hemen sendikaları bir araya getirip bir e, basın açıklaması yaptık. Ama konu sadece bir basın açıklaması değildi. Bizim Emniyet e, Müdürlüğü'yle yaptığımız görüşmelerde de bu olayın vehameti ilgili şahsın, yani saldırganın bir an önce tutuklanmasıyla ilgili.
Çünkü hatırlarsınız aynı okulda gene bir veli şikayeti yüzünden bir öğretmen arkadaş, yanlış hatırlamıyorsam yirmi yirmi iki gün kadar cezaevinde tutuklu şekilde ve bizce hiçbir suçu yoktu. Bizim sendika üyemiz değildi, onunla ilgili de çalışmalar yaptık. Yani konuya sendikamız olarak şöyle bakmıyoruz. Gidelim sendikal anlamda bir çıkışla kendimize, hayır, eğitime ve eğitimciye nasıl faydalı olabiliriz noktasında işbirliğiyle götürmeye çalışıyoruz ama olayların da üstünün kapatılmasını ya da soğutulmasını da doğru bulmuyoruz. Nitekim bunları sustukça yenileri ekleniyor ve eklenmeye devam edecek. Yani milli eğitimde Manisa'da her şey yolunda duygusu çok iyi bir duygu değil. Yanlışlıklar, evet burada yanlışlık var ve çözülmeli şeklinde gidiyor. Biz hiçbirimizin şöyle bir görevi yok. Ya işte kol kırılır, gel içine, öyle bir şey değil. Gerek şiddetle ilgili, gerek çocuklarımızın güvenliği, temizliği, hijyeni, velilerin ya da kitap meseleleri, ekonomik konular, milli eğitimin içerisindeki her türlü konu görüşülmeli, konuşulmalı ve çözüme ulaştırılmalı. Hiçbir şeyin üstü kapalı olmamalı. Biz inanıyoruz ki geçen gün, geçen hafta içerisinde İl Milli Eğitim Müdürümüzle yaptığımız şube yönetim ziyaretimizde de aynı şeyi söyledik. İşbirliği içerisinde İl Müdürümüzle de bu konularda e, sağlıklı bir noktaya gelmek için işbirliği olacağını düşünüyoruz. Umarım e, daha Manisa'mız adına, eğitim anlamında, ülkemiz adına daha güzel işler yapabiliriz. Belki hocam da sizlere birkaç bir şey söyleyeceğim.
Ben de e, Manisa İl Milli Eğitim'in e, yapmış olduğu iddia edilen bir torpille ilgili bir şeylerden bahsetmek isterim. Geçen sene Ali Rıza Çevik başta olmak üzere on üç tane öğretmenin Ali Rıza Çevik'ten, üç tane de dışarıdan olmak üzere toplam on altı tane öğretmenin e, yer değişikliği tedbiri cezası aldı. Bununla ilgili e, bir öğretmene önce e, başka bir okul çıkıyor ama e, yukarıdan gelen bir telefon sonucu o atamanın iptal edilerek e, herkese verilen ceza bu öğretmene uygulanmıyor. Bununla ilgili iddialar var. E, arkadaşlarımız İl Milli Eğitim'e gitmişler durumu sormak için. E, bizim üyemizden, üyemiz olan da var. Diğer sendikalardan üye arkadaşlar da gitmişler. İl Milli Eğitim'de arkadaşların tehdit edildiği iddiası var. Yani bize söylenen, e, biz sizi şehir merkezinde tuttuk. Fazla bu işi karıştırmayın. Karıştırırsanız e, daha kötü yerlere gidebilirsiniz gibi aba altından sopa gösterilmiş. E, bununla ilgili de yani Milli Eğitim'de adaletsiz bir tutum var.
Bizim üyemiz olan arkadaşlar özellikle uygulanan bir mobbing var. Bizim üyemizse arkadaşlar daha uzak yerlere gönderilebiliyor ama bizim üyemiz değilse, yetkili sendikaya yakın bir üye ise daha yakın merkezi yerlerde de tutulabiliyor. Bununla ilgili tabandan özellikle çok şikayet alıyoruz. Hocam biz sizin sendikanızın üyesi miyiz diye böyle davranılıyor diye. Bununla ilgili de e, yakın zamanda gerekirse hukuki her türlü yola başvuracağız. Bizim en büyük sıkıntımız Milli Eğitim'in özellikle bizim sendikamıza yönelik tutumu.
Torpili itiraf etmişler.
Torpili de şöyle itiraf etmişler. Yukarıdan telefon geldi. Bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Bu bizi aşan bir konu diye açık açık yani torpil yapıldığını arkadaşlara belirtmişler.
İl Milli Eğitim itiraf etmiş.
Dediğim gibi bununla ilgili de çalışmalarımız devam ediyor. Ee, sizden de bu konuda destek istiyorum özellikle. Biz bir basın açıklaması şeklinde getirdik. Size yollayalım, bir inceleyin. Uygun görürseniz e, yayınlanmasını isteriz.
Şimdi ben şunu söylemek isterim. Ee, bu arkadaşlarımızın çalışması tabii bu bizim basında paylaşacağımız şeyler. Uygun görüp görmeme noktasında e, yani siz haberleştirme kısmı sizi ilgilendirir.
Haberleştirme konusunda diyorum zaten.
Evet. Ee, şunu da eklemem lazım. Şimdi İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ndeki e, idareci arkadaşlarımıza, müdürlerimize, müdür yardımcılarımıza bu konuları anlattığımızda olay teftiş kurulu ya da soruşturmalar gösterilerek, yani bizle ilgili değil, verilen kararlar burada veriliyordu. Evet, aynı konu nasıl mahkemede bir takım dosyalar gidiyor, sonuçlanıyor. Sonuçları bizle ilgili değil noktasındalar. Peki diyoruz. Yani çünkü adalete güvenmek istiyorsunuz, güveniyorsunuz ve yapılan soruşturmalarda herkes için eşit davranıldığını düşünüyoruz. Teftiş Kurulu Başkanlığı da, Manisa Valiliği'nin, Milli Eğitimi, Teftiş Kurulu vesaire zaten muhtesinde gerçekleşiyor. Fakat çıkan sonuçların yer değişikliği tedbirlerinin eşit bir şekilde uygulanması hepimizin temennisi olur. Madem bir kusur var, bir yanlışlık var, bir hata var. Peki yapılan yer değişikliklerinin tekrar bakanlık üzerinden kararname değişiklikleriyle neden eski yerlerine? Yani bir tedbirse daha sonra farklı gerekçeler üretilerek daha uygun okullar, hatta aynı okullara kararname değiştirerek gönderilmeleri vicdanları yaralıyor. Bu sadece bizim üyelerimizi yaralamıyor arkadaşlar. Yani bu bir eğitim iş meselesi değil sadece. Tüm eğitim emekçileri, öğretmenlerin, memurların, tüm velilerin, yani bu bütün ülkedeki tüm vatandaşların bir endişesi. Yani adalet kim için?
Madem eşit, madem adil olacağız herkes için. Dolayısıyla bizim buradaki tepkimiz şudur. Çıkan kararlar kişilere özel, bakanlıktan değiştirilen sipariş kararlar olamaz. Kararlar üzerinden yapılan bir takım değişiklikler adaletmiş gibi, eşitmiş gibi bize sunulamaz. Eğitim İş olarak biz bunları kabul etmiyoruz. Tabiri caizse bunlarla gözümüzü boyayamazlar. Biz her bir arkadaşımız için gerekirse hukuki e, alanda idari davalarla bu konuların üstüne gitmekte kararlıyız. Ferdi Hocam ve hukuk sekreterimiz bu konuda son derece hassasiyetle çalışıyor. Önümüzdeki süreçlerde de bu konuların sadece bir e, ifade ya da mesnetsiz iddia olmadığı noktasında e, sizler de bunu göreceksiniz. Bizim hazırlayacağımız şeyler sadece bir iddia değil, kişilerin kendi beyanları da bunların içinde olacak. Yani şöyle dediler, böyle dediler ya da duyum aldık noktasında değil. Biz basına da bu şekilde bilgi vermek istemiyoruz. Bizim bilgilerimiz şu okulda çalışan X öğretmen, Y öğretmen neyse bu arkadaşlar şununla görüştü, şu gün şu saatte yanlarında bunlar vardı ve kendilerine bunlar dendi. Bu da şahitli, delilli, ispatlı ifadeleridir şeklinde sizle paylaşılacak. Yoksa yani şunlar oluyormuş gibi genel hatlarıyla değil, bu konularda detaylı bilgi e, sekreterliklerimizde mevcut, arkadaşlarımız da size detaylı. Burada Lale Hocam da ilçe başkanımız, Şehzade ilçe başkanımız, Oğuz Hocam, e, Yunus Emre ilçe başkanımız katılamadı, çok istedi, müsait değildi. E, kendileri de zaman zaman sizlere bu konularda detaylı bilgiler verecekler. E, ben sorularınız varsa almak isterim arkadaşlarımdan.
Ekleme yapıp ben bir gidebilir miyim arkadaşlar? Benim okula gitmem gerekiyor. E, çoğu zaman bu yer değişimlerindeki değişen kararnamelerden valinin haberi olmuyor. Şöyle ki vali imza yetkisini İl Milli Eğitim Müdürü'ne veriyor bu tarz şeylerde. Biz çıkıp valiye sorduğumuzda daha bizden yeni duyuyor. Yani bunlar yaptıkları bu torpilleri valinin bile haberi olmuyor. Ki ben de sürgün yiyenlerden bir tanesiyim. Ee, Saruhan'ın büyük verene attılar beni. Bayağı da neredeyse Manisa'nın dışına atıyorlardı. Ee, sendika yönetiminde olduğum için biz mahkemeyle geri döndük. Vali Bey'e sorduğumuzda Vali Bey'in haberi yoktu, bilgisi yoktu yani.
Evet.
Teşekkür ederim. Var mı arkadaşlar sorusu olan?